Arkadaşlar merhaba. Bugün sıfır hesaptan Brawl Stars oynayacağız. O kadar da sıfır hesabı benzemiyor ama ben sıfır hesap. Ne benzemesi? Zaten buna kim? Az önce bir tane video çekmeye çalıştım onu. Ya bana ne almak istemiyorsam ama. Ya
¡Vámonos! Buenas noches. Buenas noches.
Kastı Primo. Ay senin yanlış vermeyeni. Ya, ya video boka mı döndü? Tövbe tövbe estağfurullah.
¡El primo!
Gel buraya. Ya bir dur dur. Arkadaşlar video çok kısa olabilir. Özür dilerim. Bir iki üç kupa kazacağım. Neyse. Ya bir dur. Bu yüzden diyorum arkadaşlar. Yüz kupaya kadar kasarım bırakırım. Çok kasamayacağım, özür dilerim. Mesela bir sallıyorum çıkıyor önüme. Ya tablet var ya senin Samsung Galaxy. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar şimdi videoyu kapatacağım. Çok çok kısa oldu, özür dilerim. Arkadaşlar bay bay, video olmadı. Ee, göndermek zorundayım. Başka video aklıma gelmiyor. Söyleyeyim ben bırakayım. Vallahi gelmiyor. Bekleyin. Şimdi bari. Arkadaşlar çok kötü oldu ama neyse. Bir gün karşılaşırız. Ya oğlum. Arkadaşlar bay bay. Çok kötü video.